Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün harika bir kurabiye tarifim var. Malzemelerim burada. Bir su bardağı yoğurdu karıştırma kabıma ekledim. Ardından bir su bardağı da sıvı yağ ekledim hemen. Bir su bardağı şeker ve bir çay bardağı Hindistan cevizi. Sıvı yağ tam dolu değildi. Bir parmak eksikti. Onu atladım. Unuttum söylemeyi. Bir portakal kabuğunun rendesi. Önce sıvı malzemelerimi şöyle bir karıştırıyorum. Daha sonra kontrollü bir şekilde un ilave ediyorum. Ve bir çay kaşığı dolu dolu karbonat. Daha sonra elimle yoğurmaya devam edeceğim. Hamurum toparlandı. Toplamda 4,5 su bardağı un kullandım. Bunun kalitesine göre değişkenlik gösterebilir. Kontrollü ekleyelim. Hamurun kalınlığı bu şekilde. Şöyle. Şimdi şöyle mandalina büyüklüğünde parçalar koparıyorum ve tepsiye yerleştiriyorum.
Kurabiyelerimin hepsini tepsiye yerleştirdim ve üzerlerine yumurta sarısı sürüyorum. Şöyle çatalla da şöyle bir şekil vermek istedim. Fırınımı da bu arada 190 dereceye açtım. Daha sonra fırına gönderiyorum. Buraya kadar gelen arkadaşlarım varsa yoruma herhangi bir emoji veya kalp bırakırsanız çok mutlu olurum. Ve üzerine şeker serpiştiriyorum. Kurabiyelerimi fırından çıkardım ve çok da güzel kabardılar. Evet, kurabiyelerim artık hazır. İçi yumuşacık, dışı kıyır kıyır. Deneyecek olanlara şimdiden ellerine sağlık. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.